Rojava'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin inanılmaz bir çıkışı var. Ona değineceğiz. Mazlum Abdi'den hem olumlu açıklama hem de meydan okuma dediğimiz bir açıklama var. Onları hepsi sizlere paylaşacağız. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bültenimize başlamadan arkadaşlar bu bir ricadır. Hala YouTube kanalımıza abone olmayan dostlarımız var. Çünkü istatistiklerde görüyorum. Abone olmadan izleyen yoldaşlarımıza ricamızdır. Videonun altında abone ol butonu var. Orayı tıklayarak ve bildirim zilini tümünü seçerek bize destek olabilirsiniz ve yayını beğenelim de. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Dediğim gibi gerçekten e, inanılmaz şeyler yaşanıyor. Mazlum Abdi dün yayınımızda da dile getirmiştim. Demokratik Suriye güçleri aslında Şam'da çıkacak bir savaşta hazır olduklarını e, görebilirim. Çünkü e, tatbikatlar yapıyorlar. Buna göre hazırlıklarını yapıyorlar. Sosyal medyada görüyoruz, görüyoruz, paylaşımlar görüyoruz. Hem Amerika Birleşik Devletleri ile özellikle son zamanlarda e, daha fazla tatbikat yapmaya başladı. Hem de Amerika Birleşik Devletleri durmadan Demokratik Suriye güçlerine e, askeri mühimmat da sağladığını görüyoruz. Elbette bunlar önemli açıklamalar. Cakene muteb kheyratın serçavası serahatın eğer una amade bin em dest bernama xopki muteb kheyratın cakene. Evet, Mazlum Abdi dediğim gibi sevgili dostlar diyor ki her şeye hazırız ama savaşın önüne geçmeye çalışıyoruz açıklamasında bulunmuş. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi Rojava'daki son gelişmelere dair yaptığı açıklamada her şeye hazırız ama savaşın yeniden başlamaması için çabalıyoruz açıklamasında bulunmuş. Avrupa'da düzenlenen Rojavalı Gençler Ulusal Konferansı'na görüntülü bir mesaj gönderen Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi diasporadaki gençlere ulusal görevini yerine getirin çağrısında da bulunduğunu da sizlerle paylaşalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Mazlum Abdi on dört yılda süren iç savaşın ardından Suriye'nin artık eski merkezci yapısına dönmeyeceğini vurguladı. K S D Genel Komutanı on dört yıl on yıl on dört yıl savaş Suriye için yeterlidir. Artık demokratik, ademi merkeziyetçi ve çoğulcu bir sistem kurulmalıdır. Her halkın kendi yerini bulacağı yeni bir Suriye inşa edilmelidir. Suriye artık iki bin on bir öncesi Suriye'si olmayacak ifadesini kullandı. Şam ile imzalanan on Mart mutabakatını da bu yeni çerçeve için önemli bir zemin sunduğunu vurgulayarak Abdi siyasi çözüm için adım adım ilerlemesi gerektiğini de kaydetti. Son aylarda Rojava'da ateşkes ve görece bir sakinlik olsa da yeni saldırı riskleri her zaman var olduğunu söyleyen Mazlum Abdi şu ifadeleri kullanmış.
Bizler bu davanın tüm neferleri olarak her şeye hazır olmalıyız. Ancak aynı zamanda diyalog yoluyla savaşın yeniden başlamaması için çalışıyoruz. Yeni dönemde siyasi çözüm ve diyalog yolunu zorlayacağız ama her ihtimale de hazırlıklıyız açıklamasında bulunmuş. Her ihtimale karşı da hazırlıklıyız. Bu e, bana göre son derece <clears throat> önemli bir e, açıklama olarak yorumlayabiliriz. Bak o da o avcığa hoşa. Yani Mazlum Abdi burada şunu söylüyor arkadaşlar. Yani H T Ş ile e, Colani ile e, her an savaşa girebileceklerini de vurguluyor. Bak her an savaşa girebileceğini vurguluyor. Ama diyor ki biz hiç kimsenin ölmemesi için, savaşın olmaması için tüm çabamızı sarf ediyoruz. Hani bazıları diyor ya işte Demokratik Suriye güçleri Colani IŞİD'dir. Ben, ben de öyle görüyorum, IŞİD olarak görüyorum. Neden görüşülüyor? Neden görüşülüyor? Görüşülmemesi gerektiğini diyen bazı kesimler var. Arkadaşlar şu anda diplomat yürütülüyor. Her ne kadar her ne kadar Demokratik Suriye güçleri güçlü olsa bile, bölgenin Suriye'nin en güçlü örgütlü halkı, örgütlü silahlı gücü olsa bile yarın Suriye'de çıkacak bir savaş, iç savaş elbette iki taraftan da kayıplar olacak ve halk da büyük zarar görecek. Mazlum Abdi'nin açıklaması, biz hazırız diyor. Ya biz savaşa da hazırız, biz barışa da hazırız ama bizim tek temelimiz, tek istediğimiz şey barış olması ve hiç kimsenin burnu kanamaması. Net bir şekilde bu mesajı veriyor. Aslında Colani'ye net mesajını vermiş. Savaşsa savaş, çözümse çözüm, diyalogsa diyalog. Biz her şeye hazırız mesajını vermiş ve kesinlikle Suriye eski Suriye olmayacak diyor. iki bin on bire geriye gidilmeyecek diyor. Ademi merkezcilik bir sistem olacak diyor. Herkesin kendi yönet kendini yönetmeye hakkı olduğunu e, dile getirmiş Mazlum Abdi. Aslında bugün bir haber vardı, bir e, önemli birkaç görsel vardı. E, onları bulsam onları da sizlerle paylaşacağım. E, bana göre de son derece önemli açıklamalar. Bir de Amerika e, Amerika'dan da açıklamalar var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Barak e, Suriye temsilcisi ve gerçekten e, şaşırtmaya devam ediyor. Y P G ile ilgili konuşmuş. Y P G, P K K, e, Demokratik Suriye güçleriyle bunlarla ilgili de konuştuğunu görüyoruz. Bunlar da son derece e, önemli açıklamalar. Tabii eğer şeyi bulursam sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir, bugün e, Süveyda'da bir görüntü var. Süveyda'da son derece önemli bir görüntü var. Gerçekten e, Bana göre, bana göre bu görüntüler e, baya konuşulacak, baya konuşulacak ve baya tartışılacak. E, Mazlum Abdi'ye, Demokratik Suriye güçlerine her gün desteğin arttığını görüyoruz. Bakın her gün desteğin arttığını görüyoruz. E, ben o görüntüyü birazdan e, paylaşacağım. Birazdan paylaşacağım. Hatta şöyle paylaşalım bile. Şöyle paylaşalım bile. E, evet, evet, evet. Bakın arkadaşlar. Bugün bu görüntü, bu görüntü Dürzilerin yaşamış olduğu bölgeden Süveyda'dan. Süveyda'da Dürzi halkı sokaklara iniyor. Kendi haklarını arıyorlar. Bağımsızlık istiyorlar. Demokratik Suriye güçlerin, Demokratik Suriye güçlerin bayrağını açıyorlar. Onlar da diyor ki tek güveneceğimiz nokta, tek güveneceğimiz örgüt Demokratik Suriye güçleriydi. Bu güçlerin olduğunu dile getiriyorlar. Bu bence e, çok konuşulacak, çok, çok tartışılacak. Yani e, biliyorsunuz Dürzi e, liderlerinden Şeyh Hicri açıklamada bulunmuştu. Biz bağımsızlık istedik ve e, kendimizi yönetmek istiyoruz. Bağımsızlık ve Suriye'den ayrılmayı bile talep ettik. Yakında e, savaş e, başlayabilir. E, Süveyde'de savaş başlayabilir demiş. E, bu görüntüye baktığınız zaman sadece Kürtler için e, Demokratik Suriye güçleri değil de e, Suriye'de yaşayan diğer kesimler de e, artık e, Demokratik Suriye güçlerine yönelik e, desteklerini artıyor. Bu bir destektir arkadaşlar. Kim ne der desin. Bu sağlam bir destek olduğunu da e, sizlere paylaşalım bu görüntü. Elbette bana göre son derece önemli görüntü. Hatta e, birkaç gün sonra e, Türkiye'de yayın yapan bazı kanallar var ya, her şeyi bilen bazı kanallar var ya, e, bu görüntüleri de kullanacaklarını düşünüyorum. Bu görüntüleri kullanacaklarını düşünüyorum. İşte Dürzi, çünkü Dürzilere yönelik çok ağır ithamlar kullanıyorlar. Özellikle işte İsrail'e yakın olmalarının ötürü e, Türkiye'deki yayın yapan haber kanalları inanılmaz işte e, sövüyorlar. Aşırı bir şekilde küfür ediyorlar. Dürzilere küfür ediyorlar. İşte İsrail'in maşası olmuşlar. Öyle de böyle ama bakıyorsun Dürziler de, Araplar da, Aleviler de, e, Suriye'de yaşayan diğer bütün halklar toplantılar yapıyorlar ve e, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'ye de selamlarını gönderiyorlar. Elbette e, bu son derece önemli. Ben ben kendi açımdan e, kendi fikrimi söyleyeyim. Son derece önemli görüyorum. Şimdi arkadaşlar İlhan Ahmet de Rojava, e, Rojava heyetiyle beraber Şam'a gitmiş. E, bu da son derece önemli bir haber. Rojava Özel Yönetimi Dış İlişkiler Dairesi Eş Başkanı İlham Ahmet başkanlığındaki heyet Suriye'nin başkenti Şam'a gitti. Demokratik Suriye Meclisi bir yetkili yapmış olduğu açıklamada İlham Ahmet Başkanlığındaki Özerk Yönetim Dış İlişkiler Dairesi heyeti Şam'da olduğunu bildirdi. Heyet başkanlık eden Ahmet'in bir dizi temaslarda bulunacağını belirten kaynak, görüşmelerde Suriye'nin geleceğe yönelik çözüm çabaları ile on Mart Anlaşması'nın uygulanması ele alınacağı aktardı. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet El-Şera on Mart'ta bir anlaşma imzalamıştı. Ancak anlaşma uygulaması sorunlar yaşanmıştı. İlhan Ahmet'in de Şam'a gitmesi büyük ihtimalle e, biraz önce Mazlum Abdi'nin e, vermiş olduğu mesajı sizlere paylaştım. Mesaj net. Biz savaş istemiyoruz ama hazırız. E, diplomasiyi de yürütüyorlar, görüşüyorlar. Yarın e, Şam yönetimi biz Demokratik Suriye güçlerini e, tek çatı altında işte entegrasyonda sorun yaşadık. E, sorunlar yaşadık. E, bu, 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 bu şekil olmayacak. Onlar ülkeyi bölmeyi düşünüyor, federalizmi istiyorlar gibi sorunlar çıktığı zaman e, en azından Mazlum Abdi ve e, Rojava Özerk Yönetimi biz bütün kanalları denedik. Savaşın olmaması için bütün kanalları denedik. Uluslararası e, ülkelerde de destek olan ülkelerde de en azından haklı, haklıyız. Biz kendi çabamızda haklıyız. Bütün çabayı gösterdik. E, ama onlar uymadı demek için e, bana göre e, bu görüşmeleri yaptıklarını düşünüyorum. Şimdi dedik ya, Amerika Birleşik Devletleri gerçekten tuhaf. Bu e, bugünlerde e, Tom Barrack e, yürek yemiş. Ne hikmetse A B D kongre üyeleri Suriye'ye geldiler, Rojava'ya geldiler, görüşmeler yaptılar. Tom Barrack'ın ağzı değişti. Daha önce ne federalizmi, ne saçmalıyorsunuz? Tek devlet, tek bayrak, tek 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 diye Tom Barrack artık gerçekten şaşırtmaya devam ediyor. Dedik ya, Trump e, U dönüşü yaptı. Trump'ın U dönüşü yapmasıyla beraber tabii ki e, Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack da e, açıklamalar devam ediyor. Diyor ki Y P G artık P K K ile ilişkili değil, Amerika'nın müttefiğidir. Bakın, Demokratik Suriye güçleri için demiyor arkadaşlar. Y P G için söylüyor. P K K ile ilişkili değil, Amerika'nın müttefiğidir diyor. A B D'nin Suriye Özel Temsilcisi ve Ankara Büyükelçisi Tom Barrack, Y P G artık P K K ile ilişkili değil, Amerika müttefiğidir dedi. A B D'nin Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack Twitter hesabında Mario Nefel'e verdiği kapsamlı röportajda Orta Doğu'daki karmaşık dinamikler ve A B D'nin bölgedeki politikalara dair çarpıcı değerlendirmede bulundu. Barrack özellikle Türkiye, P K K, Suriye Demokratik Güçler ve Y P G hakkında sözleri dikkat çekti. Barrack röportajında bölgedeki çeşitli aktöre değinirken Türkiye ile ilişkiler ve Kürt grupları konusunda özel bir parantez açtı.
Türkiye, Suriye'nin bir müttefiği P K K'ye sahipler ki bu Türkiye içinde yabancı bir terör örgütü olarak tanımlanmıştır. A B D P K K yabancı bir terör örgütü ilan etmiştir. Ancak artık P K K ile ilişkili olmayan başka bir örgüt var. Demokratik Suriye Güçleri ve Y P G, bunlar işte kar-, karşıtı kampanyada bizim müttefiklerimiz oldu. Onların kökeni, kökeni P K K'ye dayanıyordu açıklamasında bulunmuştu. Bulunmuş yani hem kökeni <laughs> P K K'ye dayanıyor diyor. Çünkü Mazlum Abdi e, Şahin Ciro <laughs> biliyorsunuz kod ismiyle. Ne oldu da gerçekten arkadaşlar dediğim gibi ne oldu da e, <laughs> Barak'ın açıklamaları değişti. Görüşleri değişti. E, şimdi bu ne anlama geliyor? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar e, Amerika Birleşik Devletleri hiçbir zaman Y P G'yi kendi müttefiği olarak görmüyordu. Biz Demokratik Suriye Güçleri kendi müttefiğimiz olarak görüyoruz. Buna benzer açıklamalar yapıyordu. E şimdi bu saatten sonra açık net bir şekilde Y P G'nin P K K ile bir ilişkisi yok diyor ve bizim müttefiğimizdir diyor. Yarın Türkiye biz Y P G ile savaşıyoruz, Y P G eşittir P K K dediği zaman Amerika Birleşik Devletleri diyecek kardeşim biz size söylemiştik. Y P G'nin P K K ile bir alakası yok. Y P G bizim müttefiğimizdir. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Bizim müttefiğimize yönelik saldırıdır diye dile getirir. Bir yandan NATO'da da e, Amerika'da NATO'da da diyor ki Türkiye de bizim müttefiğimizdir. Yani gerçekten ilginç şeyler yaşanıyor. Dedim değil mi arkadaşlar, farkındaysanız üç, e, bir haftadır filan, bir hafta on gün oldu herhalde. Hatta bazıları e, benimle dalga geçti. Metin sen uyduruyorsun. Bu Tom Barrack'la ilgili sen uyduruyorsun. E, işte Trump U dönüşü yapmadı. Ya Barrack kendi ağzıyla mı konuşuyor? Ben bunu bazı arkadaşlar böyle itiraz ediyor. Bazen bizim haberlerimize itiraz ediyor. Tom Barrack Trump'ın ağzıyla konuşuyor. Trump'ın talimatlarıyla konuşuyor. Konuştu konuştu, baktı iş çığırından çıkıyor. Trump dedi dur.